Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vamps, İtalya Serie A'da Bologna ile Milan karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Bologna ile başlayalım. Son maçında Cesena'yı kupada 2-0 mağlup eden Bologna iç sahada Milan karşısında sürpriz peşinde. Son hazırlık maçında Novara'yı 4-2 mağlup eden Milan'ı Bologna deplasmanında da galibiyete yakın görüyorum. Geçen sene bu stadda oynanan karşılaşma 1-1 berabere ermişti. Yine zorlu geçer ancak Milan lige galibiyetle başlar. MS 21.74 21.45.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.